Yaşlı Aslanla Eşek. Güçlü kuvvetli, vurduğunu deviren, dünyayı titreten ormanların kralı aslan günün birinde yaşlanmış. Eli ayağı tutmaz, gözleri görmez olmuş. Yaşlıktan yerinden kalkamaz, pençelerini bile çıkaramaz olmuş. Çok zaman geçmeden durumu diğer hayvanlar haber almışlar. Yavaş yavaş aslanın yanına sokulmaya başlamışlar. Şakalar yapıp onu kızdırmaya çalışmışlar. Aslanın güçsüz halini görünce de iyice yaklaşmışlar. Tilki gelip tekme atmış, ayı gelip tokat atmış. Hayvanlar birer birer eski günlerin öcünü almışlar. Aslan ne yapacağını şaşırmış. Kafasını sallamış, kuyruğunu sallamış, olmamış. Sıra eşeğe gelmiş. Tam saldırıya geçerken aslan yerinden fırlamış. Eh eşek demiş, her şeye tamam ama bir eşeğe de sessiz kalamam. Haddini bilmen lazım. Yerinden zorla doğrulmuş, son gücünü kullanıp eşeği geldiği yere kadar kovalamış.